Kusura kimse bakmasın. Suç bizde. Biz açıp da o Allah'ın kitabındaki, Kur'an'daki mesajları okumuyoruz. O Allah'ımızın pak zatını Subhanallah diyerek hakkıyla tenzih etmiyoruz. La ilahe illallah diyerek hakkıyla tevhid etmiyoruz. Orada Allah'ın bizden istediği kulluğu anlayıp öğrenip yerine getirmek için Resulullah Aleyhisselam'a uymuyoruz kardeşim. Suç bizde yani. Yani sahtekarların pazar kurabilmesi, hayat bulması o halkın cehaletinden kaynaklanır. Halk cahil olmasa, halk bilgi sahibi olsa Allah ile aldatıcılar halkı Allah ile aldatamazlar. Değerleriyle sömüremezler. Suç bizde yani. Ya, abi suç bizde. Adam görmüyor musun? 23 yıldır siyaset yapıyor. Nasıl yapıyor siyaset sana sen? Başarılı bir siyaset yaptığı için mi?
Yok hocam, Gazze diyor, camide namaz kılıyor seçim zamanı.
Ya kendi saltanatının bekası için halkı tankın önüne sürüyor. Ama öbür taraftan ümmetin vatandaşı, garibanları bir sürü katliamlara maruz kalıyor. Halkın ayağı, ümmetin evlatları, namusları gidiyor deyip de harekete geçiyor mu? Hemen öbür taraftan pazarına devam ediyor. Çelik satıyor, bilmem ne satıyor, ne satıyor, satıyor. Bu kendi düzenine bakmaya devam ediyor. Ama yarın seçimi karar alsalar, 6 ay sonra seçim var deseler hepsini cuma namazında görürsün. Peki bu arayı cuma namazında gören var mı? Konvoy halinde gittiğini, açıp eline Kur'an okuduğunu gören var mı? Yok.
Allah.
Veya Ramazanlarda memnun görmezsiniz. Ama 3 ay sonra, 6 ay sonra seçim var diye bir karar alsınlar, bak ne olur. Bütün, sadece o değil ki. Bütün siyasiler. <laughs> Erbakan'ından tut, <laughs> aklıma gelmiyor onların isimleri. Hepsi tek tek cumalarda görürsünüz.